En iyi kim çıkmış?
Oha hiç benzemiyor lan Nihat'a.
Abi ben niye Abi Nihat'ın ya Onur vurdun ya.
En iyi kim çıkmış? En iyi kim çıkmış? He?
Sen çıkmışsın.
Of.
Onur ben bayağı...
Aa, benim oldu. Ay
Güzel. Pardon.
domuz gibi ya resmen.
Sağ geldi sağ. Ha Nisa.
Kameraya çekiyorum ama şu an.
Şimdi de mi sağ?
Hayır.
Farkında. Moda girmemden beri
Oğlu canlı.
Fark ettim zaten.
Evet tamam harbiden iyiydi o da.
Murat mesaj sana.
Canlı
Ara beni.
Oğlu değil o.
Ara beni dedi ya. Yuh.
Öyle ara benim dersen ama.
Ara beni, oya beni.
Bilir misin abi en iyi kızı.
Of, sinirim bozuldu ya.
O değil oğlum.
Ben ne yok lan.
Nasıl da poz veriyor ya Allah'ım yarabbim ya.
Bak bak bakayım.
Bir zahmet, zahmet olacak ama.
Murat ara Pınar'ı.
Şimdi sıra buna gelmiyor.
Murat Pınar'ı ara.
En güzel ara.
Abi ya abi.
Murat Pınar'ı ara.
Pınar duymuyorsun hiç ya.
Murat Pınar'ı ara.
Bura Murat Pınar ara kampanyası başlattık resmen.
Abi evet.
Adamın tanıyorlar ya abi.
Şu an Türkiye'ye sesleniyorum. Murat lütfen beni arasın.
Polisin
Manken.
neydi adı ya? Çek Merve çabuk çek. Abi mutfaktaki hoca.
Ya Onur ya.
Hadi.
İstemiyoruz seni. Anlamıyor musun ya?
Ulan sizi sevmem şimdi ya.
Anlamıyor musun ya?
Ya yeter lan.
Ya Onur bozmasan var ya.
O kendini çek.
Tiplere bak ya.
Çok kötüsünüz ya.
Abi harbi yaman. Hadi gel.
Kameraya mı alıyorsun?
Evet.
Oha.
Ne oluyor? Böyle ben gene böyle
Ya iğrenç.
eli gelmiş ya.
Elim gelmiş mi? Oley be.
O ne dedi?
Yeter lan yeter.
Gidecek ya.
Herkes bir şeyle oynuyor oğlum.
Abi insanlar Onur'dan kaçmak için elinden geleni yapıyorlar ya.
Ben çekiyorum.
Biraz.
Valla.
Arkadaşlar ilk sözü söylediniz.
Valla. Hayır o kadar çıkıyor.
Doğru gidiyorum.
Abi kötü bir hakem ya. Çakma çok kötü yaptı.
Niye?
Ay çok sinir bozuldu.
Hayır ya.
Aa. Oha oraya kayboldu. Aa bilmiyorum. Aa olmamış lan.
Onur Bursa'ya gidecek ya şımızı da şımarıyor.
Ya Onur.
Yanlış yapmışlar lan bunu.
Ya
Salak kızamıyor bile ha.
O kadar önceden tahmin etmemiştim ya.
şey yaparsa
Dur daha ne kadar açacak lütfen.
ya sonuna kadar gidiyor.
Bak bak.
Oha o kadar seksi mi lan bu?
Kim ne?
Ya Onur ya.
Oho.
Ya. Hadi kapat ya.
Oğlum lan çocuklar.
Utandı abi.
Vay be çok seksi.
Eren.
Abi pasta hemen kapanmıyor.
MSN'e koy.
Eren.
MSN'e koyamam.
Abi videoyu mu koyacağım mesela?
Nihat'ı kışlık mesela espri yaptı ya. Kışlık mesela bir şey düştü lan yere.
Bir şey.
O benim atkım sanki ya.
Onlar tanesi lan.
Evet abi derledim.
Harbi harbiden.
Güzel.
Ya Allah. Hakkını helal et.
Güzel çıktı galiba. Ya.
Ama ben yırtıyorum.
Hala mı çekiyorsun oğlum?
Tamam bu kalsın yeter.
Evet, çekiyorum onu.
Bozma. Bunu biz zorlarsak daha fazla olmayacak sanki.
Valla bakacağım çekeceğim. Adamları çekmiştik ya lan bunu.
Nerede?
Sarma.
Oh.
Ha ne gülmüşüm ya. Sen yoktun değil mi?
Geliyorlar oğlum, geliyorlar.
Yazık lan.
Böyle hiç olmaz ama.
Para için o alt kattan en üst kata kadar çıktılar ya.
Ne o?
Ya Star Wars yeni filmi çıkmıştı.
Kafayı bozmuştu o.
İki tane insan işte onların kıyafetlerini giyip kılıç var elinde.
İnsan değil be. Çekiyor ya peygamber.
Böyle şey yapıyorlar.
Ay biliyorum onu.
Ama var ya komedi ya.
İnsan değil be oğlum onlar.
Biraz
Kendi yüzüne Jedi'ymiş.
Cesaret olayım.
Jedi. Ya vurma be yeter ya. Vuruyorsun da vuruyorsun.
Merve hala çekiyor lan.
İnsanlık dışı hareketler yapıyorsun.
100 dakika oldu Merve.
Ya insanlık dışı hareketler yapmak diyorsun bana ya.
Cep telefonumun reklamını yapıyorum. 100 dakikada çekilen.
Git Bursa'ya gidiyorsun, ne yapıyorsun ya?
Tabii.